Bir dakika, bir dakika. Ayarladın mı yolu?
O biraz hızlanırsa düşer. Düşüyor.
İstanbul'dan geliyoruz. İlk defa geliyorum. Vallahi kayak dersi yani board dersi alıyorum şu anda. Dünden beri alıyoruz. Bugün böyle öğrendik gibi. Her şey güzel.
Kaymaya devam ediyorsunuz.
Azimliyiz çünkü yapmak istiyoruz. Çünkü eşlerimiz çok iyi kaydığı için onlara yetişmeye çalışıyoruz. Bir dahaki planlarda da onlarla <laughs> beraber olabilmek için. Böyle güzel gidiyor yani.
Ya aslında dün biz hoca tutmuştuk. Ondan sonra işte biraz öğrendim. Düştüm düştüm. Bayağı düştüm hatta. Ondan sonra da düştükten sonra artık şu anda çok iyi sürüyorum.
Tamam. Nereden geldin?
Manisa'dan.
Manisa'dan geldin. İlk defa mı geldin Uludağ'a?
Evet.
Nasıl buldun Uludağ'ı?
Çok güzel. Keşke hep burada dursak yani. Çok iyi bir şey. İyi bir yer. Bizden snowboard biraz zor yapılıyor şu an. Biriken karların oralarda düşme tehlikesi çok fazla ama hiçbir şey olmuyor kar olduğu için.